Babacı.
Yani 100 tane falan fotoğraf koyuyorum. Hiçbirisini beğenmiyorsun. Kodumun karısının her fotoğrafını beğeniyorsun. Yani o kadar uyuz oluyorum ki bu duruma gerçekten. Çocuğu falan mısın? Merak
Mışıl mışıl uyurum, uyurum. Yine mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum. Yine mışıl mışıl uyurum, uyurum. Yine mışıl mışıl uyurum, mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum. Hatun dedi ya elmas kes, bunlar VS. Yani normal kızlar kalır artık yanımda abes ya. Ya çarşafları sardı. Şimdi yok stres, peşimdeki press. Drip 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 dripping in my dress. Son hayalimi kur, ışıktaki yansımayı Deviş duran etmez pes. AOA. Çektim bir nefes, yeah. Maçız Pirole. Puff puff pass. Dönünce evet. Ama uçak buldum kalıcı, ben ölünce yedek. Gözler tek renk renk, içtik iki tek. Trap yapar evde iki yetenek, yeah. Destek olur ikimize yeter. Mışıl mışıl uyuyorum, siz uyursunuz tetenek. Yine mışıl mışıl uyurum, uyurum. Yine mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum, uyurum. Yine mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum. Bizde her şey berrak su gibi, sanki Fiji. Houdini, sippin' bitti cinim. Kafam iyi ama sizin gibi değilim. Rüyadasınız siz, olmasa da kalır dreaming.
Mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum. İstem dışı gerçekleşen olay, sonunda kendimi bulurum. Yeah, hayaller var, hayaller var. Turan Raksa sonu parlak.
Elmas polo, kızlar salonu.
Gelmedi. Benim base atma tuşum yok mu lan böyle? <laughs>
Bak beni tat, hayatım farklıyım. Da, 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 double cup, arkana bakma sakın, eminim her zaman yanımdasındır. Fakat asla yerimde durmamalıyım. Çok güzelsin maşallah playboy. Tavşanlar otomatik ratata. Zombi D3 mezarda, umrumda değil, etiketli değilim sanırım evet. Prestijli şirketlerinizle anlaşacağımı siktirip giderim. Sanki CCC kısa dedim şarap. Shut the fuck up, yok yanımda para. Değiş duran akça, hemen manitanı sakla. Girl from North London, sanki çay bardağı.
Kızım 390 60 90 ya. Mekandaki bütün ilgileri toplar. Teç ve Turan ya. Teç ve Turan ya. Kızım 390 60 90 ya. Mekandaki bütün ilgileri toplar. Teç ve Turan ya. Teç ve Turan ya. Let's go. Kalbimi çaldın, lütfen geri ver. Saçları karamel, eridim ve baka kaldım. Yeniden ayrı kalamam, kaptanı olduğum gemiden. Bu çıkmaz labirent, bir çıkış olmalı. Parlayan merdiven, aşık olmak yoktu planda. Bu yüzden hatalarımız fazla. 360 dön şu uzun gümüş bardağı. Kızım 390 60 90 ya. Mekandaki bütün ilgileri toplar. Teç ve Turan ya. Teç ve Turan ya. Kızım 390 60 90 ya. Mekandaki bütün ilgileri toplar. Teç ve Turan ya. Teç ve Turan ya.
Vur dostum, kuleye vur. Oğlum ne yapıyorsun ya? Nasıl bir oynayış anasını satayım?
Glide Beats.
Wow, full libido. Manitalar o önümüzden geçebiliyor. Full libido. İstiyorum sarışın bomba bir bozum veriyoruz.
Diliyorum kadehimde pembe bir roz geliyor. Hissederim gece gündüz keke full libido. Bize değil sanat, size değil kalan kaptır. Bir gecede manitaya prim ama söze değil inan. Etmem itibar, özümüze döneceğiz, hesabımız priv ama. Kadın iyi kafa ama çok para, fakat oturalım gece zirveye yok şaka. Dedi nasıl ama, dedim sarıl bana, manitamı sevişirken dört köşe sırt çiziyor. Full libido. Manitalar o önümüzden geçebiliyor. Full libido. İstiyorum sarışın bomba bir bozum veriyor. Diliyorum kadehimde pembe bir roz geliyor. Hissederim gece gündüz keke full libido. İstiyorum ama seni ip gibi zal, fakat bize karışıyor gene fitne fesat. Dedim sakın ola dinleme şeytanı sal, yatak odamıza giremesin ipne rezal. Wow wow hippie always. Dans eden kız bir de easy not day. Zirveye oynuyoruz Diamante. Kraliçem dağıldı mı are you okay? Wow full libido. Manitalar o önümüzden geçebiliyor. Full libido. İstiyorum sarışın bomba bir bozum veriyor. Diliyorum kadehimde pembe bir roz geliyor. Hissederim gece gündüz keke full libido. Full libido. Manitalar o önümüzden geçebiliyor. Full libido. İstiyorum sarışın bomba bir bozum veriyor. Diliyorum kadehimde pembe bir roz geliyor. Hissederim gece gündüz keke full libido. Bedel öde ama karşılık hep boş. Çevrem geniş, dostlarım hiç yok. Samimiyet sıfır ve de harbiden nötron. Neden başka neden ki hep oy. Dedikodu yönetim boş koy. İstiyorlar ısırmayı fakat bize söz yok. Elim kolum dolu ama ses yok. Siktir et manitaya Valentines koy. Wow full libido. Manitalar o önümüzden geçebiliyor. Full libido. İstiyorum sarışın bomba bir bozum veriyor. Diliyorum kadehimde pembe bir roz geliyor.
5'te 5 be. Sonunda attım.
Hissederim gece gündüz keke full libido.
Sonunda attım.
Yine aynı laflar, ne olur kısa kes. Yaşıyoruz loop'ta, olur bize ders. Triplere bak, geri dönülmez. Konuları çevir bana, böyle yürümez. Ey, gece 4 gibi ara beni. Uyku uyuyamam bak orası da kesin. Tete telefonu sessize alır elim. Modumu bozamam çünkü sonu belli. Konumum net, oyun yok. Denemedi diyor bana ama sorun çok. Geri gelir yol alan nedir bana koz. Seneleri kesip at çünkü bana boş, yeah. We go hard like a Kodak. Wow, düşüyoruz ara direkt. Wow, geçit yok bugün yine. Sen açık arama, açık arama, yeah. We go hard like a Kodak. Wow, düşüyoruz ara direkt. Wow, geçit yok bugün yine. Sen açık arama, açık arama, yeah.
Oh. Evet arkadaşlar, gene güzel bir oyunun da sonuna geldik. Valla şimdi altın olduk mesela. Bayağı hızlı hızlı ligimize atlıyoruz. Güzel, gayet hoş, gayet tatlı. Bir yıldız daha aldık, altın 4. Hızlı hızlı yükselelim bakalım nasıl yükseliyoruz. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür. 32 kez 5'te 5. Güzel, güzel, güzel. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bayın. İyi eğlenceler.